Bana geldi zaten olan oldu. Hayallerim yalan oldu. Seninim korkularla yaşar oldum gülüşünde. Sakladım gururumu, bu kalbe sen ateş oldun. Yüreğim taşlaşmış beter olsun. Yokluğunda neler oldu? Bu kadar mıydı gururun? Haramsın, gel yalansın. Yazılmış bir kere yazımız. Haramsın, gel yalansın. Yazılmış bir kere yazımız. Beni bu geceden öldür öldür. Yarını görmesin ömrüm ömrüm. Sen hep yanlışı gördün gördün. Yarınlarım sana sürgün. Beni bu geceden öldür. Yarını görmesin ömrüm ömrüm. Sen hep yanlışı gördün. Yarınlarım sana sürgün. Haramsın, gel yalansın. Yazılmış bir kere yazımız. Haramsın, gel yalansın. Yazılmış bir kere yazımız. Beni bu geceden öldür öldür. Yarını görmesin ömrüm ömrüm. Sen hep yanlışı gördün gördün. Yarınlarım sana sürgün. Beni bu geceden öldür. Yarını görmesin ömrüm ömrüm. Sen hep yanlışı gördün. Yarınlarım sana sürgün. Beni bu geceden öldür öldür. Yarını görmesin ömrüm ömrüm. Sen hep yanlışı gördün gördün. Yarınlarım sana sürgün. Beni bu geceden öldür öldür. Yarını görmesin ömrüm ömrüm. Sen hep yanlışı gördün gördün. Yarınlarım sana sürgün.